Herkese merhabalar. Sizlere özel Kasım ayı programınız hazır arkadaşlar. Sizler için mükemmel bir şekilde yedinci sınıfta Kasım ayında gün gün canlı yayınlarımızı, derslerimizi, videolarımızı hazırladık ve burada açıklamaya da programımızı koyduk. Peki Kasım ayında bizleri neler bekliyor? Birincisi yazılılarımız devam ediyor arkadaşlar. Yazılı kampımızda size özel her bir ders için matematik, Türkçe, fen, din, sosyal, İngilizce her biri için güzel güzel videolarımız geldi. Yazılı notlarıyla bunları güzel güzel çalışmak sizin göreviniz artık. Yani yazılı notları da biliyorsunuz efsane. Şu anda ben birçok öğrencide görüyorum. Böyle konuları, kazanımları, formülleri güzel güzel buradan çalışıyorlar. Yazılı videolarını izleyip konu tekrarlarını yaparak yüzleri güzel güzel alıyorlar. Yazılı notları bizleri bekliyor. Yazılı videoları bizleri bekliyor. Yazılılarda inşallah aldığınız en kötü not yüz olur. Ama elli de alsanız, yetmiş de alsanız zaten sizler süpersiniz. Çünkü gayret gösteriyorsunuz. Bunun haricinde Kasım ayında bizleri neler bekliyor? Kasım ayında arkadaşlar sizler için mükemmel canlı yayınlar hazırladık. Yani Türkçe'de, matematikte, sosyalde, İngilizce'de, fende süper canlı yayınlarımızda sizlerle beraber harika böyle soru çözümleri, aynı zamanda detaylı konu anlatımları, yeni nesil soru çözümleri biliyorsunuz artık yavaş yavaş L G S yaklaşıyor. Ve ödevlerle pekiştirme ve rehberlik motivasyon olacak. Rehberlik motivasyon neden önemli? Ben de öğretmen olarak doğmadım. Ben de sizin yaşınızdayken ben de öğrenciydim. Ve yeter artık hocam ya çalışmak istemiyorum dediğim anlar oluyordu. Sizin de buna benzer zamanlarınız oluyordur. İşte cumartesi günleri yayınlanan rehberlik videolarımızda veyahut da L G S tarzı rasyonel soru çözümleri de var. Sadece rehberlik değil. Rehberlik videolarımızda sizler için özel motivasyon videoları yayınlayacağız. Yani başarıya nasıl koşabiliriz? yedinci sınıftan itibaren L G S hazırlığı nasıl yapılabilir? Yazılılarda neler yapmalıyız? Buna benzer özel rehberlik videolarıyla sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Ve ödevlerle pekiştirme kısmı da önemli. Neden? Çünkü şimdi siz mesela günlük hayatınızda hiç oturup da deftere dizilerdeki oyuncuların adını yazmadığınız halde ya da işte işte örnek veriyorum tabii, örnek olsun diye söylüyorum. İşte Brawl Stars veya Fortnite, bunlar oturup defterinize tek tek not alıp çalışıyor musunuz? Onlarla alakalı test çözüyor musunuz? Hayır. Ama hepsi aklınıza kalıyor. Neden? Çünkü tekrar ediyorsunuz. Çünkü onlarla karşılaşıyorsunuz. İşte bu derslerde gördüğümüz bu konularda işte fen, Türkçe, matematik, üf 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 diyoruz ya. Bunların hepsiyle birkaç kez karşılaşsak zaten hepsi aklımızda çok güzel kalacak. O yüzden bir kere ihtiyacımızı doğru bir şekilde belirleyeceğiz. Şöyle güzel bir liste yapacağız. Diyeceğiz ki benim, örnek veriyorum, çarşamba günü fen yazılım var. O zaman fen yazılısına çalışacağım. Bir. İkincisi Tonguç videosunu izleyeceğim. Üç. Arkadaşlarımdan notları tekrar edeceğim. Dört. Yazılı notlarından fenle alakalı kısımlara bakacağım. Kavramlara tek tek tik atacağım. Beş. Aynı zamanda da taktikten soru çözeceğim diyeceksiniz. Sonra da zamanınızı planlayıp, çalışma ortamınızda düzenleyip artık güzel güzel çalışıp kendinizi ödüllendireceksiniz. Ben biri yaptım, ikiyi de yaptım, üçü de yaptım, dördü de yaptım, beşi de yaptım. Artık ödüllendirmek benim hakkım. Yani hep yirmi dört saat ders çalışacak halim yok ya. Ödevlerimi yaptıysam, yazılıma çalıştıysam dinlenmek de benim en doğal hakkım diyeceksiniz. Çünkü kendinizi ödüllendirmeniz de esasında başarı motivasyonunuzu artırıyor.
Ders günlerini de dengelemek lazım. Bazı öğrenciler her şeyi son güne yığıp hepsini son anda bitirmek istiyor. O da olmaz. O da dengesiz olur. O yüzden buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar Kasım ayında sizlerle beraber yedinci sınıf kanalımıza harika bir şekilde ilerleyeceğiz. Sizlerden bir isteğimiz var. Bütün bu videolar sonrasında mutlaka sıfırdan yediye sözel ve sayısal gibi kitaplarımızdan, biliyorsunuz burada solda konu sağda soru, solda konu sağda soru yöntemiyle sizlere mükemmel konu anlatımları hazırladık. Buradan konu tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Taktiklideki posterleri hem sözelde hem sayısalda duvarlarınıza asarak buradaki etiketleri veyahut da işte stickerları e, bu posterlere yapıştırarak güzel güzel testler çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü burada e, Kasım programında buradan ödevlerimiz var. Ya da Dinamo Soru Bankası olan arkadaşlarımız Dinamo Matematik gibi, Dinamo Fen, Dinamo Sosyal, Dinamo İngilizce, Dinamo Türkçe'den güzel güzel sorularını çözmeyi unutmasınlar. Ve burada biliyorsunuz yazılı haftası için özel yazılıya hazırlanan kısımlarımız da var. yedinci sınıf yazılı notları sadece not. Yani burada bilgiler var. Güzel güzel bilgileri tekrar ediyoruz. Harika. Ama yazılı provası için bizim videolarımız harici buradaki Dinamo'daki yazılı provalarından da faydalanabilirsiniz. Onun haricinde konu öğreten ve pekiştiren testlerden de faydalanın. Son olarak da hocam biz Soru Bankası istiyoruz, biz Soru Bankası'ndan çözmek istiyoruz diyen öğrencilerimiz için özel orta ve üst seviye sorulardan oluşan Soru Bankası'ndan da faydalanmanız için ödevler vereceğiz. Dolayısıyla Kasım ayında Zoru sözel ve sayısal kitaplarımızdan, Dinamo kitaplarımızdan, taktikli sözel ve sayısal, sıfırdan sözel ve sayısal kitaplarımızdan da ödevler vereceğiz. Bunlara açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç yapısından ulaşabilirsiniz. Güzel güzel ödevlerimizi yapıyoruz, videolarımızı izliyoruz, başarıdan başarıya koşuyoruz ve ardından da kendimizi tabii ki ödüllendiriyoruz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah yazılılardan en güzel notları sizler alırsınız. En güzel başarılara sizler ulaşırsınız. Görüşmek üzere. Kasım ayında güzel videolarla yine karşınızda olacağız arkadaşlar.